Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tontiş'in eğitimine devam ediyoruz. Şu an oğlumun elinde Tontiş'im. Değil mi Eymen?
Evet.
To- Kuşumuzun adı neydi oğlum?
Tontiş.
Ne yapıyoruz şimdi? Eğitim mi yapıyoruz?
Evet.
Şimdi yavaşça ben alacağım değil mi? Kuşumuzu ürkütmüyoruz. Sen orada dur oğlum. Sen dur sen. Biraz git Eymen geri.
Tamam gitti.
Evet. Kuşumuzu hiçbir zaman ürkütmüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş ellerimizi böyle götürüyoruz önüne. Görüyorsunuz. Hemen geliyor. Şimdi böyle alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Şu an ıslık çalmasını da öğrettik Tontiş'imize. Değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi elini yavaşça getir, sana gelsin. Evet, evet görüyorsunuz arkadaşlar. Güven çok önemli. İlk bir haftadan fazla, aşağı yukarı iki haftaya yakın Tontiş'imizle evde kafesimizi koyduk. Evimizi tanıttık. Değil mi oğlum?
Evet.
Sen ne zaman tanıştın kuşumuzla?
Akşam.
Evet.
Ay.
Ay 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 ay. Tamam, şimdi Tontiş'i eline al oğlum yavaşça. Yavaşça. Nasıl nasıl alıyorduk? Hoppa, aferin bu oğluma. Şimdi babaya getir, baba da alsın. Evet, böyle göğsüne doğru götürüyorsunuz arkadaşlar kuşu. Kuş zaten kendisi geliyor. Şekil B'de görüldüğü gibi. Bunu sık sık yapalım arkadaşlar. Günde yarım saat muhakkak egzersiz çalışmaları yapalım. Eymen'le biz devamlı durmadan kuşumuzla uğraşıyoruz, oynuyoruz.
Evet.
E, değil mi oğlum? Getir.
Evet.
Hoppa. Tontiş Eymen'in ellerinde. Kuşunu çok seviyor musun oğlum?
Evet, çok güzel bak.
Evet. Getir şimdi bana. Babaya getir.
Getirdim.
Şimdi ne yapalım? Kafesine koyalım mı?
Dur koymayayım önce bir tane daha uçak çekmeliyiz.
Evet. Oğlum diyor ki bir tane daha fotoğraf çekmeliyiz. Bu şekilde devamlı arkadaşlar antrenmanlar yapıyoruz. Öncelikle kuşumuzun ilk önce güvenini sağlıyoruz. Görüyorsunuz benim şu an sadece çocuğum alışsın diye get- hallet alışsın diye uğraşıyorum. Hop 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 gitti. Eymen nasıl alıyorduk oğlum kuşumuzu elimize?
Bu işte.
Evet. Oğluma da nasıl alınacağını gösterdim. O da yavaş yavaş yapıyor. Arada biraz sert müdahaleler yapıyor. O yüzden yakın duruyorum. Aferin benim oğluma.
Kaka yapıyor bebeğime.
Aferin. Evet. Ne yaptı?
Kaka yapıyor.
Yapar. Yapsın, bir şey olmaz. Şimdi ben seni birazdan temizlerim. Tamam mı? Tamam. Dur ben alayım kuşu o zaman oğlum. Dur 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 dur.
Aa.
Tontiş dur. Dur, ellerini yıkamamız lazım Eymen.
Ne?
Evet arkadaş. Dur dur oğlum. Dur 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 oğlum.
Al.
Dur dur Eymen. Evet, Eymen yine hırçınlaşmaya başladı kuşumuzda. Ama tabii öğret. Böyle devamlı e- muhakkak eğitimimizi yapıyoruz. Oğlumla devamlı çalışıyoruz. Getir oğlum. Babaya getir. Arkana dikkat et. Getir. Getir kuşumuzu.
Bak.
Kafesine koymak ister misin?
Bak.
Ka- kafesine koymak ister misin kuşumuzu? Böyle devamlı çalışıyoruz arkadaşlar. Günde yarım saat dediğim gibi.
Bak güzel oldu.
İlk önce kuşumuzun güvenini kazanıyoruz. İlk başlarda Eymen'e biraz gelmiyordu. Hırpalıyor diye kuşu. Korkuyordu kuş. Ama şu an gayet Eymen'le de oynuyor. Görüyorsunuz şekil B'de olduğu gibi.
Oo, kanatları bir çeşitli.
Tamam. Sert davranma Eymen. Nasıl yapıyorduk oğlum? Öyle yaptığın zaman ne yapıyor? Korkuyor senden, gelmiyor bak.
Ay.
Bak gelmiyor.
Hep
Dur oğlum. Hı.
Aa, this is.
Evet. Hadi kafesine koy. Bak kafesi de burada. Kafesi de bu şekilde tavana asık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir, bir tane tüneyimiz var içinde. Eymen kuşu yorma oğlum. Bir tane kafesimiz var.
Kaldım.
İşte suluk. İki tane, bir tane tüneyi var.
Oh.
Şöyle tahtadan.
Kızımı sağlık.
Çok güzel bir şekilde
Anne kuşum.
alışmış şu an. Şu an oğlum kuşla uğraşıyor hala.
Gel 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 gel. Baba. Ay. Kuşum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koçak Hobi T V'de kalın.
Kuş.